Aslında en önemli sürece girmiş oldu öğrenciler. Sınavlarda neyin nasıl yapılması gerektiğini biliyorlardı. Onunla ilgili zaten davranışları geliştirdiler ve yürüttüler. Ama şu andan itibaren tamamen bireysel araştırmalarıyla ve bireysel kararları doğrultusunda kendileri için bir meslek seçmeleri ve bununla ilgili bir karar oluşturmaları gerekiyor. Aslında meslek seçimi birazcık alışveriş gibi bir durum. Hani alışverişe çıkmadan önce de ihtiyaçlarımız ve bütçemiz doğrultusunda bir liste oluştururuz ve o listeye göre hareket ederek bütçemizi de ihtiyaçlarımızı da değerlendirerek o listemizi tamamlamaya çalışırız. Meslek seçiminde de dikkat edilmesi gereken bir takım kriterler ve eşlememiz gereken bir takım durumlar var. Burada en önemli kriter öğrencinin kendi kişilik özellikleri, ilgileri, yetenekleri ve mesleki değerleri doğrultusunda bir meslek seçimi yapabilmesi ve bununla ilgili bir karar oluşturabilmesi. Bu kararı oluşturabilmesi için iki yönlü düşünmesi gerekiyor. Öncelikli olarak kendini tanıması gerekiyor. Sonrasında da meslek alanlarını tanımlaması gerekiyor. O yüzden önce kendini tanımayla başlaması gerekiyor. Kendini tanımakla ilgili zaten ilgilerini az çok bilebiliyordur. Hani günlük hayatta neleri yapmaktan hoşlanıyor, neleri yapmaktan özellikle kaçınıyor. Bu faaliyetleri birazcık göz önüne getirmesi, bunları değerlendirmesi gerekiyor. Kişilik özelliklerini değerlendirebileceği bir takım testler var. Bu testler yardımıyla kendiyle ilgili bir takım farkındalıkları oluşturabilir. Bu dönemde o testlerden yararlanabilir. Mesleki değerlerde de meslekleri tanımak da önemli. Meslekler hangi değerleri gerektiriyor ve bu değerlerle kendisinin kişisel olarak değerleri birbiriyle örtüşüyor mu? Bunları değerlendirmesi gerekiyor ve bunun sonucunda bir karar vermesi gerekiyor. Sadece puanı baz alarak o anda, başarı sırasını baz alarak, diğer tüm özellikleri bir kenara koyarak ya da o andaki herhangi bir durumla ilgili karar vererek yapılan seçimler genelde yanlış olarak değerlendirebiliyoruz. Çünkü birçok öğrenciden de bunun örneğini biliyorum. Öğrenci sadece puanı tutuyor diye bir bölüm yazıyor ve sonrasında bir mutsuzluk yaşıyor. Bu mutsuzluk yaşamamaları adına bir zaman var önlerinde. Bu zamanı iyi değerlendirip özellikle bu konularda işte ilgi, kişilik özellikleri, yetenekler ve değerler konusunda birazcık daha araştırma yapıp birazcık daha kendilerini dinlesinler.
Üniversite seçimi de tabii ki bundan sonraki bir 4, 5, 6 yıllarını geçirecekleri bir yer üniversite ve sonrasında da o üniversitenin etiketiyle iş hayatlarına başlayacaklar ve devam edecekler. O yüzden üniversite seçimi de önemli bu dönemde. Hemen hemen bütün üniversiteler tercih dönemleri boyunca tanıtım günleri düzenliyorlar. Ben öncelikli olarak onu tavsiye etmek istiyorum öğrencilere. Fırsatları varsa, zamanları olabilirse, hatta zaman yaratsınlar bununla ilgili olarak mutlaka üniversiteleri gidip gezsinler ve üniversitedeki hem akademisyenlerle birebir görüşsünler, öğrencileriyle imkan varsa öğrencileriyle görüşsünler, üniversitenin fiziki ortamlarını gezsinler, değerlendirsinler, buna göre bir karar versinler. Orada birkaç kritere özellikle bakmaları gerekiyor. Önce akademik kadroyu çok iyi değerlendirsinler. Üniversitenin sağladığı uygulamalar, staj olanakları neler var, bunlara bakmaları gerekiyor. Bölümle ilgili farklı eğitim uygulamaları neler, farklı üniversite neler yapıyor, yabancı dil olanakları neler, özellikle bu dönemde öğrenciler de bu konuyla çok ilgileniyorlar. Yurt dışı olanakları, Erasmus seçenekleri, bunları çok iyi değerlendirmeleri gerekiyor. Ve tabii ki sonrasında sosyal ortam, öğrenci kulüpleri neler var, kulüpler nasıl çalışıyor, diğer öğrenciye sağladığı sosyal imkanlar neler üniversitenin. Bunları da üniversiteye giderek birebir ya da web sitelerinde mutlaka araştırarak o şekilde karar vermiş olsunlar. Önümüzdeki hafta içerisinde kılavuzun yayınlanmasını bekliyoruz. 22 Haziran tarihini takip eden hafta içerisinde kılavuz yayınlanacak. Burada tüm yeni açılan üniversiteler, yeni açılan bölümler, üniversitelerin yeni kontenjanları, tüm bilgileri burada bulacaklar. Öncelikli olarak çok zor geliyor öğrencilere çünkü oldukça fazla sayfadan oluşan bir kılavuz ama mutlaka bu kılavuzu çok ince detaylı olarak okumaları gerekiyor. Çünkü tercihteki en büyük özellik tercihin sorumluluğu tamamen öğrencide. Orada yapılan yanlış bir hatadan dolayı hiçbir kurum, kişi sorumluluk almıyor. Öğrencideki bu kılavuzda da özellikle yazıyor. Bu kılavuzu çok iyi okumaları gerekiyor. 30 tane tercih yapma hakları var. Bununla ilgili bir liste oluşturacaklar ve şu anda ÖSYM tercih tarihlerini açıklamadı ama önümüzdeki günlerde bu tarihler de açıklanacak. Açıklanan son tarihe kadar öğrencilerin bu listelerini tamamlayıp ÖSYM'ye göndermeleri gerekiyor. Bunu yine bireysel olarak yapabilirler, kimlik numaralarını ve şifrelerini girerek. Ama öncesinde iyi bir tercih listesi oluşturmak gerekiyor tabii ki. Bunun için çok acele etmesinler.
Daha başında konuştuğumuz gibi meslek seçimi çok önemli, üniversite seçimi çok önemli. Kararlarını oluşturduktan sonra listeyi oluştururken en çok sıralamaya bakıyor öğrenciler. Burada ölü tercih kavramı var ama sonuçta şunu hiçbir zaman unutmasınlar. Bu sene tercih yaparken geçen sene oluşan başarı sıralarına ve taban puanlara göre tercih yapacağız. Ve bu oluşan taban puan ya da başarı sıraları geçen yıl tercih yapan öğrencilerin tercih eğilimleri sonucunda oluşmuş puanlar. Ve bunlar her sene değişiklik gösteriyor. Bu yılda bu sene giren öğrencilerin tercih eğilimleri sonucunda başarı sıraları oluşmuş olacak. O yüzden başarılı sıraları arasında illa en çok istediklerini istek sırası yapmaları çok daha önemli. O puan sıralamasındansa istek sıralaması yapmaları çok önemli. O yüzden mutlaka en çok istedikleri bölümü en üste yazarak aşağıya doğru insinler. Burada üst tercih yapabilirler, hiçbir sakınca yok. Artı 20-25, eksi 20-25'e kadar inebilirler. Çünkü her tercih döneminde tercih eğilimleri de değişmiş oluyor. Ama daha çok kendi aralıklarında tercih listelerinin birazcık daha yıldımını fazla yaparak daha sonra alt tercihlerle kapatabilirler. Alttaki tercihlerde bizim biraz daha yerleşmemizi garantileyen programlar, bölümler olmuş olacak. Ama listeyi tamamlamadan önce mutlaka şu soruyu sormaları gerekiyor kendine. Ben burada yazdığım tüm üniversitelere, bölümlerde ya da programlarda okumak istiyor muyum? Herhangi birine yerleşirsem eğer orada gidip okuyabilecek miyim? Mutlu olabilecek miyim? Hatta aralarında bile yani işte örneğin 5. tercih yerine 6. tercih mi gelseydi gibi bir tereddütleri varsa eğer oradaki sıralamayı da değiştirerek tercih listelerini oluşturabilirler. Bu soruların hepsi evetse ve artık tamam diyorlarsa ondan sonra tercih listelerini gönderebilirler.